Sevgili anneler babalar, herkese merhabalar. Yapılan bir çalışmada Türkiye'deki çocukların yüzde seksenine gıda takviyesi kullanılıyor. Afrika sardunyası, kara mürver, ekinezya, kozalak macunu, sarmaşık yaprağı, ısırgan otu, birçok daha sayamadığım bitkisel takviye diye satılan ürünler var. Bunların birçoğunu anne babalarımız direkt eczaneden ya da internetten satın alıyorlar. Birçoğunu da doktorlarımız kullanım alanına göre önerebiliyor. Ancak bu gıda takviyelerinin etkinliği, güvenilirliği ve faydası ne kadar derseniz neredeyse bilimsel hiçbir çalışma yok. Bazı yayınlarda yüzde ona kadar faydası olabileceği belirtiliyor. Birçok çalışma o firmanın kendi yaptığı çalışma ve onlara yönelik olarak da kullanılıyor. Benim burada önerim, bir gıda takviyesi alacaksanız muhakkak bunu doktorunuz önersin. Sizin çocuğunuza gerekli olanı önersin. Dediğim gibi bunların çok bir faydası yok. Her duyduğunuz gıda takviyesini alıp internetten, arkadaşınızdan kullanmayın. Faydadan çok zarar görüyorsunuz. E, tütün de biliyorsunuz bir bitkisel gıda takviyesi. Diğer kullanılan, duyduğumuz daha zararlı olabilen gıda takviyeleri de var. O zaman bitkisel diye hepsini kullanalım. Böyle bir şey yok sevgili anneler babalar. Mucize de yok. Hep söylüyorum, çocuğunuzdaki en iyi bağışıklık sistemi düzenli uyku, düzenli ev yemekleriyle, prebiyotik oranı yüksek gıdalarla besleme, spor yaptırma ve abur cuburdan uzak tutma. Dolayısıyla her, her duyduğunuz gıda takviyesini lütfen almayın. İlla ki bir gıda takviyesi gerekiyorsa bunu doktorunuz karar versin. Sevgiyle kalın, sevgi şifadır.